Lavanta ile ilgileniyoruz. Tarlanın bakımından e, biçimine kadar tüm işlemlerinle ilgileniyoruz. Lavantamız turizm sezonuna başlamış durumda. Şu an son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ee, yakında turizme ve e, vatandaşın hizmetine, çekimlerine başlayacağız.
Peki şu an ne hazırlıklar yapıyoruz? Ne aşamadayız?
Şu an son aşamaya geldik. Ee, son aşamamız otla mücadele. Başka bir mücadelemiz yok. Ee, tamamen organik olarak hiçbir katkı maddesi kullanmıyoruz. Her şeyimiz organik. Sadece ve sadece e, insan gücü olarak otla mücadele.
Nasıl doğa canlanmaya başladı herhalde lavantalarda.
Doğa tabii, doğa canlandı. Şu an doğa dönüm noktasında ama bizim lavantalarımız daha yeni patlamaya başladı. Haziran beş on gibi başlıyor patlama. Zaten bir aylık bir ömrü var. Bir ay sonra da onların biçimini ve e, distilasyonla yağını çıkartacağız. E, yolumuz D yüz olarak geçiyor. Yani e, Dereköy Bulgaristan ana yolu olduğu için turizm her zaman açık. E, öncelikle kendi halkımız, vatandaşlarımız İlgi gösteriyorlar. Lavantaya e, bilmiyorum ama alakası olan vatandaşlarımız çok. Hani benim bildiğim işte Kocaeli'nden, Sakarya'dan, Ankara'dan bile gelenler var. E, yabancı uyruklar Türk vatandaşlığına geçmişler. Yani bunlarla hep tanıştık burada. Ankara'dan geliyorum diyor, işte internette gördüm diyor. Yani e, lavantanın tutkunu olan vatandaşlarımız da var. Alaka gösteriyorlar. Özellikle buraya girdikleri zaman bu e, görünümde fotoğraf çekmek için gününü burada geçiren vatandaşlarımız var.